Kanada'ya eğer bir öğrenci gidip sonrasında Kanada'da eğitim sonrasında yaşamak istiyorsa, Kanada'da gitmeden önce üniversitesini okurken öncelikle İngilizce sorununu halletmesi gerekmektedir. Veya Fransızca eğitim almak istiyorsa Fransızcasını halletmesi gerekmektedir. Bunun için de iki tane temel sınav var. Birisi I E L T S veya TOEFL. Bu iki sınav düzeyinde e, seviye yakalayıp bu sınavlardan geçer not alması gerekmektedir. Ve sonrasında üniversitede okurken notlarını yüksek tutması gerekmektedir. Master başvurularında, tezli master başvurularında dört üzerinden ortalama üç veya üç nokta yirmi beş üzeri alınması gerekmektedir not ortalaması okul, üniversiteden. I E L T S'ten dokuz üzerinden altı buçuk ve üzeri akademik sınavdan, TOEFL'dan ise yüz yirmi üzerinden doksan ve üzerinde skorlar yapması gerekmektedir öğrencinin. Bu skorları yaptıktan sonra öğrenci üniversiteden bir kabul mektubu alması gerekmekte ve kabul mektubuyla beraber vizesini aldıktan sonra Kanada'da eğitim alması gerekmektedir. Eğitim sonrasında ise öğrenci çalışma hakkı alarak Kanada'da oturum hakkına sahip olacaktır. En etkili yöntem budur diyebiliriz.